Erkeğin eşini öpmesi ve sarılması orucu bozar mı? Arkadaşlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruçluyken eşlerini öperdi de okşardı da. Bunlar orucu bozmaz. Orucu bozan ise cinsel ilişkisidir. İster meni çıksın veya çıkmasın. Cinsel ilişki girdiğin an orucun bozulur. Veya eşlerin birbiriyle cinsel ilişki girmeden lakin temasta bulundukları için meni çıkmasıdır. Bu da orucu e, bozar. Yani eşini öpebilirsin lakin nefsine güvenmeyen kimsenin, yani daha ileri gitmeyeceğine emin değilse hanımını öpüp okşaması da mekruhtur. Uzak durulması lazımdır. Bunun dışında dediğimiz gibi öpme, sarılma vesaire caizdir e, ve orucu bozmaz.